Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldım. Hem Transformers Bumblebee Bluetooth kulaklığını göstereceğim. Bunu beğenmiştim ama o gün alamamıştım. Biz gibi dün bu ikisini almıştım. Bu ve diğer kulaklığım şu an bende değil. Bugün sizlerle birlikte bunun paketini açıp içinde neler olup olmadığına bakacağız. Şu şekilde bir süreline. Şu şekildeymiş, tersmiş. Ha. Ve evet, hemen karşımıza Transformers Bumblebee yazısı çıkıyor. Ve açınca güzellik bizi hemen karşılıyor. Gördüğünüz gibi Transformers Bumblebee filminin kulak en iyi yapılmış ve en iyi tasarımlı gördüğüm kulaklık. Çok çok ama kutusundan çok farklı. Baksanıza. Kutusunda ışıktan hiçbir şeyden göstermiyor. Ama açınca bizi şu yazı karşılıyor. Bakın, Transformers Bumblebee okuyabiliyorsanız ben size söyleyeyim. Okuyamazsanız burada Transformers Bumblebee diyor. Arkadaşlar, şimdi kulaklıkları nasıl çıkıyor? Çıkmıyor ki bunun kulaklıkları. Girecek mi hiç? Evet, ittiriyormuşuz. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk. Bir de mıknatıslı, güzel. Evet arkadaşlar, kulaklığımız bu şekilde. Gözükecekse evet, Bumblebee yazısıyla. Çok güzel bir kulaklık. Şu şekilde geri. Peki geri nasıl takılıyor? Bu şekilde tam içine mi yok? Şah, tamam. İçine biraz delik çukur kısmına biraz kaldırıp yaklaştırınca direkt çekiyor mıknatıs onu. O zaman şuradaki kutuya geçelim. İki kutu bu da. Şu eğer dünkü videoyu izlediyseniz yani bunun paket açılışını. Hatta arkadaşlar yan yana karşılaştırdığımızda bu arkadaş daha çok cebe sığar. Bu ise yuvarlak olduğu için biraz sıkıntı yaratır. Ayrıca bu böyle hemen şey olmaz. Mesela bu mıknatıslı, mıknatısı bozulduğunda böyle şekilde o gözükmüş. Bu şekilde arkadaşlar dönüyor bildiğiniz gibi. Mıknatısı bozulunca bu buradan çıkacakken ancak bu böyle çıkmaz mıknatısı bozulsa bile bu çok güzel bir şey olmuş. Detaylarına kadar çok güzel. Burada da Autobot Red is Red is Tank yazıyor sanırım. Siktir. Tabii ki hepsi gibi bu da lisanslı. Şimdi diğer kutuya. Evet.
Tekerle yapamıyorum ya. Direkt dökeceğim. Bu da Type-C sanırım. Evet, Type-C. Evet, kesinlikle Type-C. Burada tabii içine yine kullanım kılavuzu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da gördüğünüz gibi Transformers Bluetooth kulaklıklarından sonuncusu sanırım bu alabileceğim. Çünkü diğerleri başka var mı bilmiyorum. Diğerlerini görmedim. Gördüğünüz gibi eğer bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun bir zahmet. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye bye.